Merhaba arkadaşlar. Bugün Aleyna Hanım'ın burun piercingini yapacağız. Aleyna benim çok eski müşterilerimdendir. Hatta bu işe ilk başladığım zamanlardan kalan müşterimdir. Hatta birçok eseri değil, hatta bütün piercingleri bana aittir.
Bütün piercingleri. Evet.
Şöyle alalım. Ama her zamanki gibi yine heyecan var. Doğru mu Aleyna?
Hı hı.
Hop, bitti. Tamam. Acıdı mı?
Anlık bir acısı var. Ekstra bir acısı yok.
Senin dilinden ne çektik biz, değil mi?
<laughs> 3 defa.
Evet. Hala TikTok'taki resimlerine yorum geliyor, biliyor musun? <laughs> Videona. Hop. Çak.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.